Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir pazartesi günü, güzel bir villa çekmeye geldik. Bitişik nizam, park cepheli iki milyon üç yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz üç artı bir şık bir villa tanıtmaya geldim. Gerçekten güzel bir villa. Böyle daha minimalist bir yaklaşımla baktığınızda bence oturulabilecek villaların arasında en iyilerinden bir tanesi. Araç girişimiz ve yaya girişimiz bu şekilde. İstenirse içeriye araç park edilebilir ama yol zaten çok geniş. Bence gerek de yok. Girdiğinizde ön tarafta geniş bir bahçe alanı var. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramikle tamamen kaplamışlar. Böyle yabani otlar büyümesin diye genelde bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ben de bir evim olsa kesinlikle ön cephedeki bahçeyi bu şekilde yapar. Arka taraftaki bahçeyi bırakırdım. Burası da o şekilde yapmış. Yan tarafta sabit bir barbekü bırakılmış. İki tane var. Bitişik nizam, taş kaplama gibi görüntü verilmiş üst tarafta gördüğünüz gibi mükemmel duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatı da mevcut. Duvarı da gösterelim. Üst tarafına böyle korkuluklar yapılmış. Güzel olmuş bak bunlar da, değil mi? Gerçekten güzel duruyor. Diğer korkuluklara nazaran biraz daha farklı olmuş. Gayet şık. Isı pompası yerleştirebileceğiniz alanımız burada. Gerçekten sessiz, sakin, güzel bir yer. Şöyle bir çevreyi bir göstersene. Buradan göster. Terastan zaten göstereceğiz ama bir arka tarafı da görmüş olalım. Ardından evin içerisine bakacağız. Bir iki gün video çekememiştik. Şehir dışında olduğum için. Bu ara çekilmiş videoları giriyorduk ilanlara. Bugün yeniden başladık arkadaşlar. Burası da güzel olmuş değil mi? Biraz daha farklı olmamış mı? Sanki böyle bir evin e, bir bölümündesin gibi. Gayet güzel olmuş. Yeşil bir altında bunların çakıl taşı var küçük küçük. Yine yabani ot büyümesin diye yapılan bir işlem. İstenirse bahçe olarak da kullanılabilir ama bence böyle daha da güzel durmuş. Şimdi bir iki basamak çıkıyorsunuz girmek için. Aslında doğal bir rüzgarlık da buraya yapılabilir. Yani üst taraf zaten kapalı, yanları da kapatabiliriz. Salon mutfağı açılan bir giriş kapımız var arkadaşlar. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik yine zeminde gözüküyor. Mutfak kısmı köşede olduğu için biraz daha böyle ayrı mutfak havasında güzel bir ev. Böyle tişörtle falan geziyorduk. Beni de arayanlar oldu, kardeşim biz burada üşüyoruz sen tişörtle geziyorsun diye. Yine havalar soğumaya başladı. Çok garip, ilginç ilginç havalara denk gelmeye başladık. yirmi dört metrekare boyutunda güzel bir salon arkadaşlar burası. Gayet de şık. Karşı tarafa bu şekilde bir dekor verilmiş. Güzel olmuş ama değil mi bunlar? Şık duruyor. Mesela koridorda da bunlar harika duruyor ama becerebilmek lazım.
Her yere bundan yaparsanız artık bir süre sonra yeter artık dedirttiriyor ama bence böyle sade, güzel birkaç yere bunları koyduğunuzda harika gözüküyor arkadaşlar. Burada da zaten kalorifer tesisatını görüyorsunuz. İsterse petekler konularak hemen kullanılabilir. Şimdi sol tarafa baktığınızda kapının arkasında böyle bir vestiyer yapılmış. Tek kapaklı. Alt tarafta da ayakkabılık var. Burada da görüntülü diyafonumuz var. Tabi villalarda bence görüntülü diyafon çok da gerekli bir şey haline gelmiyor. Neden? Zaten camdan baktığınızda dışarıyı görebiliyorsunuz. Bu tarafı da raf olarak yapılmış. Bu bunun arka tarafı mutfak dolabının geldiği yer. Mutfak da bu şekilde. Efeler Mahallesi'ndeki villaları andırıyor. Onların da genel olarak metrekareleri bunlar. Gayet güzel. Fiyatını söyledik mi? iki milyon üç yüz elli. Başta söyledim diye hatırlıyorum. Tekrarladık. Gayet güzel bir mutfağımız var. Antrasit renkte kulplar böyle biraz daha altın renginde güzel olmuş. Bak üstte alt birbirine uyumlu olmuş. Yapılacaksa da böyle yapılsın. Mesela bununla şu çizgiler birbirine çok uyumlu. Bazen öyle bir göz kanatıcı reklamlar var ya böyle hani bir çıkıyor artık sıkıldınız diyorsunuz. Biz de bazen öyle sıkılabiliyoruz arkadaşlar. Buraya beyaz koyuyor. Tamam mı? Buraya beyaz koyuyor. Buraya açık beyaz koyuyor. Buraya kahverengi koyuyor ya da aşağıyı farklı bir şey yapıyor. Çok kötü gözüküyor ama bak bu şekilde birbirine uygun, uyumlu yaparsanız bir şekilde e, tamamen oluyor. Gayet güzel bir tezgahımız var. Tezgah arası da beyaz seramik yapılmış. Burada sadece gözüme çarpan tek e, benim hoşuma gitmeyen şu kırmızı musluk oldu. Bu da zaten değişir. Neden kırmızı? Aslında dolaplar siyah olsaydı kırmızı renk birbirine uygundu ama orada kırmızı gitmemiş. Onu da değiştirir müteahhit firma bence. Led ve spot aydınlatmalar var. Tabii ki bunları göremiyoruz. Neden? Elektrik tesisatımız yok. Tesisatımız değil de tesisat ne? Tesisat var ama elektrik şu anda yok. Burada da lavabo olarak kullanılan bir alanımız var arkadaşlar. Küçük bir alan. Yukarıdakini daha detaylı inceleyeceğiz. Yukarıya çıkmadan şunu da söyleyeyim. Burada bir balkon var. Bu balkon ısı pompasının olduğu kısma kadar devam ediyor. Gayet güzel bir alan. Geniş de bir bahçe alanımız var. Öyle küçük bir yer değil. Yukarıya çıkalım. Yukarıya bakalım. Sonra en üste çıkacağız. Bak burada da aynı detaylar var. Güzel olmuş bunlar. Gerçekten güzel olmuş. Bu katta üç adet odamız var. Bir adet de ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gayet güzel alan. Aslında bak burası da altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Odalarda laminant olarak değerlendirilmiş.
Bunun pili bitti. Pili bitti. Pili değiştirmemiz lazım. Gayet güzel. Şöyle al istersen, buradan al, daha net gözükebilir. Güzel bir odamız var. Tavan yüksekliği çok iyi bu arada. Pil bitmeseydi ölçerdik. Gayet güzel bir tavan yüksekliğimiz var. Kapılarda yine antrasit çerçevenin içerisinde beyaz lake dolap kapakları gibi. Her zaman gördüğümüz dolap kapakları gibi buraya yapılıyor. Mat bir de. Rengi çok hoş. Kulpları da yine aşağıdaki dolaplarla uyumlu. Hemen onun çaprazında bir banyo lavabomuz var. Buradan böyle göster istersen, ben içeriye girmeyeyim. Orayı daha da fazla daraltmayalım. Burada da bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Hemen onun yanında bir odamız daha var arkadaşlar. Bu odada yine geniş güzel bir oda. Gayet şık. Değil mi? Tertemiz. Yani nasıl olur? Yatak böyle. Karşıya bir dolap konulabilir. Güzel de olur. Ve burada da yine aynı şekilde malzeme kalitesini görüyorsunuz. Yerler laminat olması çok büyük bir avantaj değil mi aslında? Değil mi? Kış aylarında özellikle çok iyi. Tabi yazın biraz daha böyle sıcak olabilir ama kış aylarında çok çok güzel. Bir de böyle baktığınızda önünüz tamamen boş ya. Üç yolun birleştiği, kesiştiği noktadasınız. O da çok güzel bir ferahlık veriyor eve. Dışarıda L şeklinde bir balkon var. Öyle çok geniş bir balkon değil, dar bir balkon ama böyle hava almak için ideal bir balkon. Burada da laminat zaten görüyorsunuz. Yine televizyon tesisatı bırakılmış. Gayet güzel. Terası çıkalım mı? Bir de terasa bakalım. Terasta ne var? İstenirse teras kapatılabilir. Odalar büyütülebilir. Bunlar müteahhit firmayla da oturup konuşulabilir arkadaşlar. Şimdi teras çok geniş, güzel bir terasımız var. Buradan denizi de görüyor. Şimdi şöyle döneyim, rüzgarlı. Ya da ben oraya geçeyim. Ben oraya geçeyim çünkü çok rüzgarlı, sesim zor anlaşılmasın. Burada ikinci bir alan yapılmış, mutfak alanı gibi. Arka tarafta Anadolu Otel'in bulunduğu sahil vardı. Bu e, hatırlarsanız bir iki defa çekim yapmıştık. O denizin devamı var. Ön tarafımız liman yolu ve önümüz park. Konum güzel, yer güzel. Villa da güzel. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Ben yerinizde olsam burayı kesinlikle kapatırım. Üst tarafını. Buradan bir tane daha oda çıkar. Gerçekten çıkar. Hatta iki tane daha çıkar. Çok da güzel olur arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. İkinci bir mutfağımız var. Güzel kullanımı, rahat, kutu gibi böyle daha minimalist yaklaşımla tercih edebileceğiniz şık bir ev gezdik. Hisar Mahallesi'ndeydi bu evimiz. Altınkum'a mesafemiz beş altı kilometre mesafede maksimum. Mavişehir'e de yakınız. İkisinin tam ortasında kalıyoruz. Konum güzel, yer güzel, fiyat da gayet bence uygun arkadaşlar. Artık bu fiyatlara yer kalmadı neredeyse. Herkes üç milyondan başlıyor. iki milyon üç yüz elli bin T L'ye bu ev sizi bekliyor.